Türkiye'ye dayatılmaktadır. Çünkü Tayyip Erdoğan bu seçimler öncesinde deliğe süpürülmemek için Amerika Birleşik Devletleri'ne bu konularda söz verdi. Yani çünkü bakın Erdoğan'ın bu mesajı halkı kaybeden bir mesaj. Yani Türk milletini iten, oyları kaybettiren, AKP'nin prestijini zayıflatan bir mesaj. Onu demek ki buna zorlayan bir şey. Yani o da Amerika buna bunu dayattı. Kıbrıs meselesi, bölgesel özerklik meselesi ve Ermeni soykırımı meselesi yeniden birbirleriyle bağlantılı olarak Türkiye'ye dayatılmaktadır. Ve buna da normalleşme adını verdiler. Türkiye normalleşiyor. Yani Amerika'nın güdümüne tam bağlandıkça ve oralardan gelen talepler, zorlamalar kabul edildikçe Türkiye normalleşiyor. Ama tabii diyeceksiniz ki peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nasıl bu kararı verdi? O bir mücadeleyle oldu. İkincisi, demin üzerinin altını çizdiğim çok önemli bir tespit var. Bölücülüğün artık sonu geldi. Bölücülüğün sonu geldiği için Türkiye'yi bölmeye teşebbüs eden kuvvetlerde de yeni politikalar belirleme başladı. Bunu da önemli bilginize sunuyorum. Avrupa'nın ve Amerika'nın Türkiye politikalarında değişmeler başladı. Yani artık Türkiye'yi bölemeyecekleri bir sürece girdiklerini görüyorlar. Bu çok önemli.
Merhaba Doğu Bey.
Evet, merhaba.
Ben biraz yakın gelecekle alakalı bir soru soracağım. Çoğunlukla geçmişi değerlendirdik. Şimdi geçtiğimiz yıllarda AKP iktidarı Cumhuriyet'in kazanımları olan işte 29 Ekimler olsun, 19 Mayıs'lar olsun, işte tabelalardan TC'lerin indirilmesi olsun. Bu tarz şeyleri yasaklayarak halkı yeterince galyana getirdi ve en son işte geçtiğimiz yıl 1 Mayıs'ı yasakladıktan sonra ardından bir halk ayaklanması başladı. Ki bunun tabii şehitleri ve yaralıları da oldu. Şu anda 1 Mayıs'ın Taksim'de kutlanılmasını yasaklayarak hani bu geçmiş tarihi görmemekte midir yoksa bir hani bir kaos ve kargaşa mı yaratmak istemektedir? Ve İşçi Partisi'nin 1 Mayıs'la alakalı tutumu nedir? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Şimdi arkadaşlar burayı çok ilgilendiren bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Ben de zaten sormasanız buna değinecektim. 1 Mayıs'ta işçi sınıfı Kadıköy'de.
Bakın 1 Mayıs'ta biz Türk İş'le konuştuk. Birleşik Kamu İş, Türk İş, birçok sendika, en önemlisi tabii Türk İş. Türk İş'in dışındaki sendikaların bir tabanı yok. 1 Mayıs'ta Türk İş Kadıköy'de. İşçi sınıfı 1 Mayıs'ta Kadıköy'de. 2, 1 Mayıs'ta Türk bayrağı Kadıköy'de. Taksim'de Türk bayrağı yok. Bakın Taksim diyen kuvvetler 1. PKK, BDP. 2. Bir takım başıbozuk gruplar. Yani Türk bayrağını gördüğü zaman saldıran gruplar. Ondan sonra ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi de o bölgesel özerklik vesaire gibi süreç, hani onun Türk bayrağı diye bir derdi yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türk bayrağı diye bir derdi yok. Mustafa Kemal'in askeri sloganına karşı çıktığını biliyorsunuz. İşçi Partisi arkada kalan o Haziran-Temmuz ayaklanmasında Türk bayrağını o ayaklanmanın bayrağı yaptı. O da İşçi Partisi'nin çok büyük başarısıdır. Bir tek İşçi Partisi yaptı. Bakın Türk bayrağını ta Kırklareli'nden Ardahan'a kadarki halk hareketinde İşçi Partisi bu mücadelenin bayrağı yaptı. Ve Kadıköy'de o en son Gazdan Adam Festivali'nde de gördüğünüz Türk bayrağı bir deniz gibi Kadıköy'deydi. Türk bayrağı Kadıköy'de. İşçi Partisi Kadıköy'de, İstiklal Marşı Kadıköy'de. Taksim'de ise bir kargaşalık gözüküyor. Yani itiş, kakış, işte polisle bilmem ne falan filan. Yani işçi sınıfı yok orada. Halk yok. Daha çok gruplar var ondan sonra ve o merkezde bir kızıştırma var. Hürriyet, milliyet, vatan, şu bu gazetelere de dikkatinizi çekmek istiyorum. Bugün Türkiye'ye karşı Ermeni soykırımı konusunda düşmanın reklamını yapan bütün büyük gazeteler Taksim olayında da Taksim Taksim şey. Onun için biz bir kere işçi nerede oradayız. 1 Mayıs bir emekçi bayramı, işçi Kadıköy'de olacak. Oradayız. İki, biz Türk bayrağı altındayız. Taksim'de ya gidin oraya da Türk bayrağını sokun. Yani o zaman ne olacak? Siz Türk bayrağıyla gittiğiniz zaman PKK saldıracak, öbürü bilmem ne yapacak. Bir kargaşalığa ikinci bir kargaşalık ekleyeceksiniz ve ertesi günkü manzaralar hiçbir şekilde Türkiye'de halkın, halk hareketinin yararına olmayacak. Onun için biz Türk İş'le anlaştık. Diğer sendikaları da Kadıköy'de topluyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşam Derneği, Cumhuriyet Kadınları Derneği, Türkiye Emekli Subaylar Derneği vesaire gibi Cumhuriyet örgütleri de Ankara'da, İstanbul'da ve İzmir'de bizim belirlediğimiz alanlarda olacaklar. O bakımdan biz Taksim'deki o manzaralara bir malzeme olmayacağız. Burada emekçilerle birlikte, sizlerle birlikte vatan ve emek sloganlarını birleştirelim. Bakın Taksim'de vatan yok. Bizim Kadıköy'deki yapacağımız 1 Mayıs'ın sloganı vatanımız ve emeğimiz için haydi 1 Mayıs. Bakın vatanımız ve emeğimiz için. Bugün Türkiye'de emek mücadelesiyle vatan mücadelesi birleşti. Emeği savunmadan vatanı, vatanı savunmadan, öyle değil mi Cemalettin Hoca? Birleştiremezsiniz. Efendim? Evet. İlhan Hoca da burada. Onu da selamlıyoruz. Vatanı ve emeği birleştiren bir 1 Mayıs yapıyoruz Kadıköy'de. Bu bir. İki, Ankara'da çok büyük bir başarı kazandık. Bakın Ankara'da PKK'yı tecrit ettik. İlk önce Sıhhiye'de bir girişim vardı. Yani bu Taksim diyenler Sıhhiye'de PKK'lı bir 1 Mayıs planlamışlardı. Biz Türk İş'le birlikte bu sürece müdahale ettik ve dedik ki 5 tane madde. 1, 1 Mayıs'ı Türk bayrağı altında kutlayacağız. 2, İstiklal Marşı ile başlatacağız. 3, herkese açık olacak. <clears throat> Yani Birleşik Kamu İş gibi vatansever sendikaları dışlayan, PKK'nın dışladığı 1 Mayıs'lar oluyordu. Yani Birleşik Kamu İş geldiği zaman ona saldıran, Türk bayrağına saldıran, hayır, vatansever sendikalar ve herkes gelecek, beraber olacağız ama Türk bayrağı altında beraber olacağız. APO posteri 4 taşınmayacak. Bölücü simgeler olmayacak. Şimdi bu 4 maddeyi Ankara'da bir protokol haline getirdik ve kabul ettirdik. KESK Sendikası da içindeki PKK etkisi nedeniyle bu 4 maddeyi kabul etmedi ve dışlandı. DİSK bizimle hareket etmeye başladı. Bu çok çok önemli bir gelişme. Yani Türk bayrağının birleştirdiği çok önemli bir gelişme. Aynı olayı İzmir'de hayata geçirdi. İzmir'de de Türk İş'le birlikte hareket ettik. Bu dediğimiz temelde 1, Türk bayrağı altında toplanacağız. 2, İstiklal Marşı ile başlayacağız. 3, bölücü simgeler, APO posterleri falan olmayacak. Ve bütün sendikaları kucaklayan, dışlamayan bir 1 Mayıs olacak. İzmir'de de bu kabul edildi. Ha şimdi belki de şimdi bugün şunu öğreniyoruz. Taksim için bir başvuru olmadığını söylüyor İstanbul Valisi.
Şimdi onlara tekrar önereceğiz. Diyeceğiz ki aynı Ankara ve İzmir'deki gibi gelin Türk bayrağı altında 1, 2 İstiklal Marşı'yla, 3 bütün sendikaları kucaklayan, 4 bölücü simgelerin taşınmadığı bir 1 Mayıs'ı hep beraber Kadıköy'de yapalım. Ha, gelirlerse çok sevineceğiz. Ama gelmezlerse de sizlerin katılımıyla Kadıköy'de belki de son 20-30 yılın en gönüllere ferahlık veren 1 Mayıs'ını yapacağız. Yani Türk bayrağı altında 1 Mayıs. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Bence şahsi fikrim, çağırmasak onları daha iyi.
Evet. <laughs>
Gelirler, Apo bayrağı açarlar.
Evet.
Apo resmi açarlar. Hadi birbirimize gireriz. Ondan sonra yarın gazeteler bak birbirlerini yediler falan filan.
Evet. Evet.
Hiç çağırmasak bence çok daha iyi.
Bunlar doğru. Şimdi şöyle bakın, çağırmasak şu bakımdan Taksim'e gitmeyi düşünen yurtsever, emekten yana, ondan sonra kuvvetler de var. Şimdi onları kazanmak için. Şöyle protokol yapıyorsunuz. Türk bayrağı, İstiklal Marşı, bölücü simge olmayacak. Bu protokolü imzaladıktan sonra birileri provokasyon için diyelim sizin dediğiniz gibi oraya o poster moster getirdiği zaman protokol bu şekilde olduğu için o kadar zarar vermez. Yani en azından siyasi bakımdan bölücülüğü ezmiş oluyorsunuz. Bakın, bölücülüğün bir protokolla mahkum edildiği bir 1 Mayıs. Bu da önemli bir başarı. Diyelim o zaman poster falan getirirse orada bir kargaşalık yaratmadan uyarılar yoluyla sorun halledilebilir. Halledilmese bile onların cirit attığı ve onların damgasını vurduğu bir 1 Mayıs olmaz. Ve bizim diğer kuvvetleri, bir takım yanıltılan solcuları vesaireyi de kurtarmak, kazanmak gibi bir sorunumuz var. O şekilde. Ve Taksim'deki olası tertipleri önleme diye de bir sorunumuz var. Yani şöyle de bakamayız. Tamam, biz Taksim'e gitmiyoruz, orada ne olursa olsun. Öyle de bakamayız. O nedenle onlara da şunu söyleyeceğiz. Bakın orada karanlık, ne olacağı belli olmayan, kontrol edemeyeceğiniz bir manzara çıkacak. Orada herhangi bir örgütün, DİSK'in oradaki olan olayları denetlemesi, disiplin altına alma şansı yok. Yani o bakımdan onlara da bir çıkış yolu gösteriyoruz. Bakın aklımızı başımıza toplayalım.
Oradan ne olacağı belirsiz bir sürece giriyor. Bir de Türkiye'nin tarihinde bir 1 Mayıs 77 var. O 1 Mayıs 77 nasıl oldu? İşte buna benzer bir süreçte tuzağa düşürdü ki İşçi Partisi, yani bizim partimiz o zaman 1 Mayıs 77'den önce basın toplantıları yaptı ve bütün örgütleri gitti uyardı. Dedi ki büyük bir tertip olacak. Tertip bağıra bağıra gelmektedir ve biz örgütler olarak flamalarımızla katılmayalım, bireyler olarak katılalım. O tertibe zemin vermeyelim. Ve hakikaten ne yazık ki o tertip oldu ve 34 yurttaşımız ama can vermeden daha önemli bir şey oldu. O sola o kadar ağır bir darbe indirildi ki o gün Türkiye'de. Ondan sonra 30-40 yıldır onun altından kalkılamıyor. Yani toplumdan tecrit edildi. Onun için bizim Taksim'de önleme diye bir problemimiz var. Yani Taksim'de efendim, evet, hep beraber.
Siz daha iyi bilirsiniz. Siz daha iyi bilirsiniz.
Yani önleme diye bir sorunumuz var. Onları önleme yok. Yani veyahut da çok küçük gruplar gitsin. Çok küçük gruplar gitsin. Bir şey de şunu da bilmiyoruz. Yani Türkiye'de önümüzdeki süreçte bir turuncu kuvvetler var. Yani Ukrayna'da gördük, işte başka Mısır'da vesaire gördük. Yani Amerika'nın kontrolünde olan mavi kuvvetler var. Bunlar halk hareketine sızıyorlar. Gezi olaylarında da bunları gördük. Değil mi? Türk bayrağına karşı olan, İstiklal Marşı'na karşı olan turuncu kuvvetler var. Önümüzdeki dönem halk hareketine bu turuncular mı yön verecek, yoksa Türk bayraklılar mı, Mustafa Kemal'in askerleri mi yön verecek? Bu sorunlara kayıtsız kalamayız. Turuncuları zayıflatmak, tecrit etmek, Mustafa Kemal'in askerlerinin önderliğinde, yani sizlerin önderliğinde, sizlerin damgasını vurduğu bir halk hareketini bu 1 Mayıs'tan başlayarak geliştirmek durumundayız.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi soru sırası. Bizim gibi nöbet tutan Küçükyalı'da Adnan Kahveci Forumu var. Bizim kardeş forumumuz. Ne zaman bir başımız sıkışsa koşar yardımımıza gelirler. İşte bugün yağmur var mesela. Bizim tentemiz yoktu. Rica ettik, onlar da varmış, hemen getirdiler. İhtiyaç olursa diye. Böyle tenteleri falan da biz tabii sizin katkılarınızla satın alıyoruz. Kendi cebimizden karşılayamıyoruz. O yüzden katkılarınızı bekliyorum. Biz 187. günümüzdeyiz. Silivri'de biliyorsunuz 3 yıla yakın süredir bir çadır var. Hıdır Okkan'ın kurduğu nöbet çadırı var. Mutlaka orayı da ziyaret etmenizi isteriz. Oraya gidecek eğer yardım göndermek isterseniz oranın da ihtiyaçları var. Bize getirebilirsiniz. Bizim aracılığımızla oraya ulaştırabilirsiniz.